Sıkıntıların hepsini anlatıyoruz biz. Tabii gözleri olup da görmeyenlere, kulakları olup da duymayanlara ne diyebiliriz? Ama biz söylemekte ve duyurmakta kararlıyız. Özellikle Milliyetçi Hareket Partisi olarak illerimizin büyük şehir olması konusunda biz büyük şehir olmayı destekleyen bir parti olmakla beraber bugünkü AKP'nin büyükşehir yasasının özellikle büyükşehir olmaktan ziyade maalesef bölgesel özellik taleplerini karşılamaya yönelik bir kanun olduğunu düşünüyoruz. Bu yönüyle Milliyetçi Hareket Partisi olarak Muğla'nın bir büyükşehir olması elbette memnuniyet verici olmakla beraber büyükşehir yasasıyla birlikte sırf Diyarbakır, Van, Mardin, Urfa'yı bütün şehir haline dönüştürüp bölgesel yönetimlerin önünü açmak için maalesef Muğla'da da mülki idare sınırlarıyla büyükşehir sınırları aynı noktaya getirilmiştir. Türkiye'de her iki çalışanın birisi asgari ücretli çalışan hale gelmiştir. Bir Türkiye düşünün ki Sosyal Güvenlik Bakanı kalkıyor diyor ki 800 TL ile büyük parayla geçinebilirsiniz diye söyleyebiliyor. Buna vicdan, yani vicdanı olan bir kimse bunu söyleyebilir mi? 800 TL bir asgari ücretle insanlarımızın bu büyük parayla geçinebileceğini söyleyen bir kişinin gerçekten refahtan bahsetmesi mümkün değildir. Taşeronlaşma demek istediği zaman istediğini atabilmek demektir. Dolayısıyla böyle bir uygulama istihdam garantisini ve evine, barkına düzenli bir şekilde gelir getirebilme imkanını ortadan kaldırıyor. Türkiye'de maalesef vatandaşlarımızın bu sıkıntısı gündeme gelmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin vatandaşın içinde bulunduğu sıkıntıları Türkiye'nin gündemi haline gelmesine izin vermiyor. Varsa yoksa Öcalan yatıyorlar, kalkıyorlar, İmralı'da İmralı, İmralı'da İmralı. Bremen mızıkacılar gibi İmralı mızıkacıları çıkmış, kan üzerinden siyaset yapıyorlar ve siyasi vampirlik yapıyorlar.
Hainler.
Bugün geldiğimiz bu noktada Türkiye kaderini Öcalan'a bırakmış. Hükümetin bir çözüm arayışı yok, çözüm planı da yok. Yapılmak istenen terörü bitirmek de değil. Terör örgütünün çözümünü millete kabul ettirmektir. Kimse kimseyi kandırmasın.
Sayın Başbakan çıkıyor ediyor. Barış, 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 çözüm, çözüm. Senin çözümün var mı? Yok. Çözüm diye gidiyorsun, Öcalan'ın ipine gidiyorsun. Türkiye'nin geldiği nokta bu. Türkiye'nin sorunlarını çözme durumunda olan bir hükümet yok. Bu hükümet Türkiye'nin sorunlarını çözmek için İmralı'nın ipine sarılıyor. Ama Türkiye'de bunlar insanların sorunlarını göz ardı ediyor. İşte Türkiye'nin geldiği nokta budur. Ama binmişler bir alamete, gidiyorlar kıyamete. Neredeyse Öcalan'la terör meselesiyle ilgili, pazarlıklarla ilgili terör örgütünün istek ve arzularını kabul ederseniz öyle bir sunuyorlar ki sanki zeytinyağı problemi sona erecek. Sanki taşeron işçilerin problemi sona erecek. Sanki Türkiye abad olacak gibi gösteriyorlar. O bakımdan Türkiye maalesef bir akıl tutulmasına girmiştir.
Söylenmesi gerekenleri söylediniz.
Evet efendim.
Taşeronlaştırmanın kölelik olduğunu, özelleştirmenin de bu ülkede artık bir yabancılaştırmaya dönüştüğünü biliyoruz.
Maalesef.
Seyit Ömer Santralı satıldı, Hamitabat satıldı, Kangal satıldı. Sırada Yatağan var. Bizler halkımızla beraber bu yağmaya karşı hep beraber mücadele ediyoruz. Burada da iş yerlerinin sorunlarıyla ilgili taleplerimiz var. Siz değindiniz, hükümet işçilere karşı, yani İmralı'ya karşı kulakları açık ama işçilere karşı maalesef kulakları tıkamış vaziyette.
Maalesef. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Evet.
Durum bu yöne.
Evet. Çok güzel. Yani buna bu kadarlık kavurmayı böyle bulursak yaparız. Allah'a hamd edelim. Biz bulamazsak vatandaş nasıl bulsun, değil mi?